Sizin de takip ettiğiniz kadarıyla ve e, zaten az önce ekrana verdiniz. Hükümetin açıklamış olduğu üçüncü teklif, yani son teklif, e, işçilerden habersiz bir şekilde kamuoyuna ilan edildi. Yani aslında olması gereken işçilerle birlikte, daha doğrusu işçi temsilcileriyle birlikte ilan edilmesi gerekirken tek taraflı olarak ilan edildi. Şimdi bizim en son aldığımız kulis bilgisinde sizin az önce tabloda verdiğiniz bu yüzde yirmi dörtlük artış ve e, ikinci altı aydaki yüzde on birlik artışla ilgili olan üçüncü teklifle ilgili bunun geri alındığına dair duyumlarımız var Ankara'da. Geri alındığına dair duyumlarımız var.
E niye böyle bir açıklama geldi
Böyle bir
Evet.
İsa Bey o zaman?
durum var. Yani bunu sizin takdirlerinize bırakıyorum. Yani burada artık yorum yapacak bir durum yok. Çünkü neden? Bir de şunu söyleyeyim. Yıllardır ben bu toplu sözleşme görüşmelerini takip ediyorum. Aynı zamanda uzmanlık alanım dahilinde. Yani şimdiye kadar böyle bir toplu sözleşme süreci görmediğimi de söyleyeyim. Çünkü gerçekten işçiler de haklı. yedi ay geçti ve henüz bu süreç bir türlü sonuçlanmadı. Yani aradan yedi ay geçti, düşünebiliyor musunuz? Yani işçilerin de e, sabrı taştı. Maalesef böyle bir durum var. Şimdi siz de biliyorsunuz üçüncü teklifle ilgili aslında yüzde yirmi dört ve enf- gerçekleşen enflasyon denilmişti. Böyle bir durum var. Kamuoyuna yansıdı. E, hal böyleyken işçi kesimi de, daha doğrusu e, Türk İş ve Hak İş kendi sendikalarına da duyurdular. on altı nokta altmış yedi oranındaki gerçekleşen enflasyonla birlikte e, büyük bir çoğunlukla da e, olumlu karşılanmıştı. Ancak sonradan ne olduysa on altı nokta altmış yediden vazgeçildi gerçekleşen enflasyon yerine ve e, kamuoyuna dünkü açıklanan teklif açıklanmadan önce aslında yine kamuoyuna yansımıştı. Resmi bir açıklama yapılmadan önce en fazla yüzde on, maksimum yüzde on bir yönünde olacağı. Bunun da arka planında ekonomi yönetiminin, özellikle Maliye, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın katı tutumu ki şeyden kaynaklanıyor. Enflasyonla mücadele ediyoruz. En kritik aşamadayız ve dolayısıyla burada özellikle, bakın altını çiziyorum. Ee, şimdi biz burada altı yüz bin işçiden bahsediyoruz. Hemen hatta dün, dün biliyorsunuz altı buçuk milyona aşkın memur ve memur emeklisiyle ilgili toplu sözleşme süreci başladı.
Evet.
Yani buradan çıkacak olan her bir puanlık yüksek oranın aynı zamanda altı buçuk milyonu aşan memur ve memur emekleri için de bir emsal teşkil edeceğini Ve bu nedenle, özellikle bu neden, bu son derece önemli, on altı nokta altmış yedinin verilmeyeceği yönünde e, bir tutum e, takınıldı. Ve maalesef dediğim gibi e, gerçekleşen enflasyon yerine ikinci altı ayda zaten en büyük ihtilaf konusu o, yüzde on bir olarak açıklandı. Şimdi e, işçi kesimin beklentisi nedir? Bugün bir açıklama yapacaklar saat on birde zaten biliyorsunuz.
Evet.
Şu andaki en son beklenti şu, en son beklenti Türk İş Başkanı Sayın Atalay'ın Sayın Cumhurbaşkanımızdan randevu alması halinde burada bir son bir çözüm noktası olabileceği yönünde, eğer bu gerçekleşirse bir uzlaşma olma ihtimali olabileceğini söyleyebiliriz. Hı hı. Bunun dışında yeni bir teklifin gelmesinin mümkün olmayacağını söyleyebiliriz. Yani şu anda e, özetle, lafı özetlemek gerekirse Türk İş Başkanı'yla Sayın Cumhurbaşkanımız arasında bir görüşme olursa nihai durum ortaya çıkacak.